Sürpriz.
Berrin, gelsene.
Bu gece evde makalenize çalışacağınızı söylemişsiniz doktor bey. E, bir eşlikçi iyi gider dedim.
Makaleleri ancak kahveyle yazabiliyorum ama teşekkür ederim. Ben hemen servis yapayım sana. Geçsene lütfen.
Teşekkür ederim. Evin çok güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben buraya kadar gelmesem şu dernek başkanlığı kutlaması da yalan olacak.
Hoş geldin.
Başarılarınızın devamına Sayın Tüzmen. Ayrıca hastanedeki imtiyazlı ortaklığınıza.
Ortaklık demeyelim. Pardon. Efendim Selma.
Hocam, acile baş ağrısı olan bir hasta geldi. Şuuru da sıkıntılı. Ben B T'yi alıyorum şimdi.
Ben hastaneye geliyorum. on beş dakikaya oradayım. Sen hastayı hazırla. Görev beni çağırıyor Sayın Tıbbi Direktörüm. Çok özür dilerim. Kutlama başka bir akşama kaldı. Sen rahatına bak lütfen. Ne zaman dilersen kapıyı çekip çıkarsın.
İnsanın aptalı doktor, doktorun aptalı cerrah, cerrahın aptalı beyin cerrahı olurmuş.
Ayağına sağlık. Her zamanki gibi incelik ettin.
Sizin için her zaman Sayın Tüzmen.
İyi geceler.
İyi mesailer.
Hocam?
Selma, senin ne işin var burada?
Annem rahatsızlanmıştı. Acile getirdim hocam. Enfeksiyon mühim bir şey değil. Siz neden geldiniz?
Gidecek daha iyi bir yer bulamadım. Burada çalışacağım. Telefon için sağ ol. Hayat kurtardı.
Önemli değil.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ne oldu bir tane?
Uyku tutmadı.
Neden?
Heyecandan. Amerika'ya gidiyorum abla. Bak ben biraz araştırdım. Zaten yurtta kalırım ben ilk sömestr. Sonra bir oda tutarız. Sen de yanıma gelirsin. Sonra ben part-time bir iş illaki bulurum. Ama sen çalışmayacaksın önce. Oranın keyfini çıkartacaksın. Böyle buradaki gibi gece gündüz el alemin kahrını çekmek yok.
Ben hayatımdan memnunum. Hem dur bakalım. O gün bir gelsin de.
Meleğim benim. Hiç şikayet etmez.
Günaydın.
Günaydın.
Can hastanede. Ben de tam çıkıyordum. Sen temizleyebilirsin. Ortalığı biraz dağıttık. Kusura bakma. Gülgün'le konuştuk da. Can ne alem adam değil mi? Hadi sana kolay gelsin. Hocam. Dün gecenin üzerine bir de altı saatlik ameliyatınız varmış bugün. Geçmiş olsun.
Neyse ki iyi geçti. Hastanın postop değerleri de iyi, sıkıntı yok. Eve gidip yatağa yıkılacağım. Dün gece için kusura bakma.
Ee, ben de çok yorgundum. Eve geçemedim. Uyuyakalmışım sende. Neyse ki senin kız geldi sabah. O benim dağınıklığı toparlamıştır. İçim rahat. Geliyorum. Böyle ayaküstü sohbet de ettik. Çok tatlı kız sahiden.
Hayrola hocam? Yine kimi kurtarıyoruz?
Kendimi.